الصلاة والسلام عليك يا سيدنا.
İnşallah. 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 Yusuf'la beraber sorulsun diyelim inşallah ama bu zalimlerin niyeti de iyi değil yani maalesef. Maalesef öyle.
Herkes vazifesini yapar vekilim. Zalim de vazifesini yapar.
Doğru. Herkes vazifesini yapıyor değil mi? Doğru maalesef.
Bir yerden sonra vazifeler biter.
Doğru.
Ahirette hesap günü gelir yani.
Doğru.
Ya Resulallah.
Fani dünyadan ebedi dünyaya göç eyleyen merhum Yusuf Kerim Sayın yavrumuza da Rabbim rahmetiyle, mağfiretiyle muamele eylesin.
الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا
Amin, amin. Allah sabırlar versin. Yusuf Kerim Sayın'ı sadece biz değil tüm Türkiye tanıyor. Ve dünyanın birçok ülkesindeki insanlar da tanıyor. Çünkü Yusuf Kerim Sayın'ın çok dramatik bir öyküsü var. 6 yaşındayken yakalandığı bir kanser hastalığı var. Ewing sarkom. Oldukça hızlı öldüren, tehlikeli bir kanser türüydü. Ve tek çocukları olan aile büyük bir şok içinde hastalığa bir çare aradı.
Ve tetkikler tamamlanıp Çapa Tıp Fakültesi Çocuk Hematoloji'ye yattığı zaman bayağı ilerlemiş bir hastalık vardı. Çocuk hastalıkla pençeleşiyordu, kemoterapi alıyordu ve bu esnada Gülten Sayın'ın annesi Gülten Sayın'ın cezası onandı. Bir cezası vardı. Bankasya'ya 1034 lira para yatırmaktan dolayı 6 yıl 3 ay ceza almıştı. Evet, Bankasya'ya 1034 lira para yatırmaktan dolayı almıştı bu cezayı. Dosyayı okudum, biliyorum. Tamamen uyduruk gerekçeli bir cezaydı bu. Legal kriterlerin illegal kabul edilmesiyle verilen bir cezaydı. Kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesinin çiğnenmesi suretiyle verilmiş bir cezaydı. Ve işte bu ceza nedeniyle hasta yatağında yatmakta olan bir çocuk annesinden koparıldı. Anne alınıp cezaevine götürüldü. Çocuğun feryatları dinlenmedi. Baba çaresizlik içinde Aralık ayının son günlerinde bana başvurdu ve biz de bu olayı duyunca çok etkilendik ve gündeme getirmeye çalıştık. Elimizden gelen her yolla gündeme getirmeye çalıştık. Basın toplantısı, kendi sosyal medya çalışmalarım ve en sonunda kamuoyu duymaya başladı. Sanatçılar, siyasetçiler, gazeteciler, herkes bu dramı duymaya başladı. Çünkü bizim temasta bulunduğumuz anlarda da tüm kamuoyu gördü ki hasta yatağında yatmakta olan Yusuf Kerim'e nasılsın diye sorduğumuzda, ne yapıyorsun diye sorduğumuzda onun bize tek cevabı vardı. Gözyaşları içinde annemi istiyorum, annemi özledim, bana annemi getirin diyordu. Yusuf Kerim annesinden başka bir şey düşünmüyordu. Hem ağır bir tedavi altında, kemoterapi altında olan bir çocuk olmasına rağmen ona acımadılar. Annesi 4 ay kadar cezaevinde kaldı. Bir tarafta Yusuf Kerim ve babası ağladı. Bir tarafta annesi cezaevinde ağladı. Hasta çocukların sadece annesi için değil, babaları için de olması gerektiğini söyledik. Ama yasayı sadece annelere tahsis ettiler ve hasta çocukların babası maalesef çıkamıyor cezaevlerinden. Çok ağır hasta olmalarına rağmen, takiplerini babaları sürdürmesi gerektiğine rağmen o babalar cezaevinde. Böyle de çok çocuk var şu anda maalesef. Çok zor durumda olan aileler var ve hatta şu anda bile Özlem Sarıçelik, Zekeriya Sarıçelik'in çocukları var. Elif Sinem Sarıçelik, 11 yaşında Down sendromlu bir çocuk. Bu çocuğumuz da Adli Tıp Kurumu'ndan infaz erteleme raporu almasına rağmen, annesi için alınmasına rağmen maalesef bu çocuğumuzun annesinin aldığı rapor savcılık tarafından iptal edildi güvenlik gerekçeleriyle.
على كل شيء قدير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها للشيء.
Bugün Yusuf Kerim'i toprağa verdik. Sakarya KHK'lılar platformu olarak biz buradaydık. Süreci zaten başından sonuna kadar bütün Türkiye izledi. 84 milyonun önünde her şey gerçekleşti ve çok ilginç şeylere de tanıklık ettik. Dolayısıyla bir çocuğun adı eğer Türkiye'de bir kanun maddesinin adı olarak geçebiliyorsa, o kanun maddesine dair sayının ne olduğunu hiçbirimiz bilmiyorsak, Yusuf Kerim yasası diyorsak biz buna, hukuk sistemimizin bir kez daha oturulup tartışılması ve düşünülmesi gerekiyor. Bir yasa yapıldı ve bu yasa eksik kaldı biliyorsunuz. Sadece anneleri kapsayan bir süreçle tamamlandı. Ve Yusuf Kerim gibi başka çocuklar da olmasın diye anne ve babanın bu yasal düzenlemenin içerisinde yeniden geçirilmesi adına meclisi harekete geçirmek istiyoruz. Onlardan ilk beklentimiz de budur. Biliyorsunuz ki 1 Ekim'de yasama süreci başladı ve belki de ilk yapacakları kanun düzenlemesinin bu anlamda olması gerekir. Hiç değilse insani, hiç değilse anneyi, babayı, aileyi, çocuğu, toplumu koruyan bir şey olacak diye düşünüyorum ben.
Büyük devlet otoritesini, büyüklüğünü küçük çocuklar üzerinden, onların ağlaması üzerinden göstermez. Tam tersine büyük devletler küçükleri, çocukları, hastaları, yaşlıları korur. Onların faydasına olan yasal düzenlemeleri yapar. En son Yusuf Kerim'le ilgili yasal düzenleme de geç de olsa yapıldı. Ve bu tür yasaların çocuklara, kadınlara, yaşlılara yönelik, yaşlı hükümlülere yönelik yasaların çıkması gerekiyor ve herkesi kapsaması gerekiyor. En son Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı da aslında Yusuf Kerim'in annesinin, babasının haksız şekilde suç olmayan, hiçbir şekilde suç işlememiş olduklarını gösterdi ve kanıtladı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hukuk alanında en üst mercidir ve bunun üstünde de başka bir yargı yoktur. Yani son sözü söyleyen bir mahkeme. Son sözü söyleyen mahkeme bu insanlar suçsuz dedi. Suçsuz olduğu halde Yusuf Kerim 4 ay boyunca annesine hasret kaldı hasta haliyle. Sadece Yusuf Kerim değil, Türkiye'de pek çok çocuğumuz var. En son 6 tane çocuğumuz, ağlayışları, onların ağlamaları yüreğimizi sızlatıyor. Bu 6 tane çocukla ilgili de hem annesini hem babalarını tutuklamak da hak ihlalidir.
Ve yine onların da aynı şekilde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına göre o insanlar da masumdur. Ve bir an önce onların, çocukların anne ve babalarına kavuşması gerekiyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu insan masum dediği bir insan içeride tutuluyor. Artık bir çözüm üretilmesi gerekiyor. Dediğim gibi büyük devlet vatandaşının üzerinden otoritesini göstermez. Tam tersine vatandaşına karşı merhametli olur. Büyük devlet bu şekilde olunur.
الصلاة والسلام عليك.